Selamlar arkadaşlar. Bugün on beşlik bakiyem var. Bugün on beşlik bakiyeyi direkt upgrade yapa yapa güzel bir şey almaya çalışacağım. Bakiyem fullüyorum. Direkt iki buçuk x desem mesela ne geldi? otuz yedi. Bir daha dedim. otuz beşlik bir Asiimov. yüzde otuz şansımız var. Let's go. Yeni animasyonda C S G O nokta net'te hızlı bir başlangıç istiyoruz. otuz beş şurada durması lazım. Bu bölümde durdu, güzel. Abi on beşten otuz beşimi aldıysam ben direkt devamını kasalardan yana kullanmak istiyorum. Böyle oldu. Şimdi takılmak istiyorsanız bu arada sizler de artı butonuna tıklıyorsunuz abi. Promo kodu bölümüne X M iki kodunu yazarsanız her depozitonuza özel yüzde kırk bonus alırsınız. Yani on dolar atarsanız benim gibi işte on dört ile falan başlıyorsunuz. yüz atarsanız yüz kırk ve bütün yöntemlerde geçerli bu ekstra bonus, bilgin olsun kanka. Bedava bakiyelerini alabilirsin. Şimdi otuz beş arkadaşlar, ben genelde farm kasalarını sevdiğim için farm kasası açmak istiyorum. Özellikle Asiimov Mining benim çok hoşuma giden kasalardan bir tanesi. Bugün bir tane bıçak yapacağım ben bu sitede. Başka da bir şey istemiyorum bak. Bir tane bıçak istiyorum. üç dolarımı, üç küsür dolarımı verdim. on tane Asiimov Mining'den açtım. Eğer ki A K, A W P bir tane bir şey gelirse çok da tatlı olur ama hiçbir şey gelmedi maalesef ki. Sattım, yirmi üç sentimi geri aldım. Yani diyebiliriz ki en kötü haline bile iki, yani iki doksan falan veriyorsunuz aslında beşlisine. Hiçbir şey çıkmadığı takdirde varsayıyorum bunu. Ee, bir tane P iki yüz elli var sol altta gördüğünüz üzere. Mesela ne kadar oldu şimdi? on beş. Oo iyiymiş, keşke satmasaydım. Neyse, let's go, devam. Kötü değilmiş bu arada. Ben onu üç beş dolar falan diye düşünüyordum ama bir M dört Asiimov fiyatı ve P doksan fiyatı falan varmış. Aha, P doksan mı? Yok. Gelmedi bu sefer, hiçbir şey gelmedi. Sıkıntı yok, birazcık hızlı açalım. F ile hızlı açabiliyoruz. Direkt tuşa basaraktan gene gelmedi. Hala profitteyiz. Sıkıntı yok o yüzden. Şu anda bir tane, oy çok güzelsin. Çok güzelsin. Bu kasa, bu kasa güzel kanka. Tamam, diğerlerini satıyorum şu şekilde. Bir hızlı daha attım bakayım. yirmi dolara kadar gene açmayı düşünüyorum. yirmi dolardan sonrasında salarım arkadaşlar. Allah, bir tane daha. Oğlum bu sefer en pahalısı geldi. doksan dokuz dolar direkt bıçak parası. Anasını satayım, böyle bir şey yok ya. Ben bu farm kasalarını harbiden seviyorum. Bak şimdi. Hemen bir yükseltme. Buraya diyorum ki upgrade, aynen. Şöyle otuz doları ekle. Şuradan fiyat olarak altmış yazıyorum. Bunun gelmeyeceğini düşünüyorum ben bu arada. Şöyle bir eldiven gelirse tabii çok güzel olur ama ben geleceğine inanmıyorum dediğim gibi. Neden attınız diyeceksiniz. Az sonra göreceksiniz arkadaşlar neden olduğunu. Geldi. Evet. Nasıl göt olunur gibi bir şey oldu şu an. Oğlum çok şey oldu. on beşte girdim ben, yüz seksen altı dolardayım. Mükemmel oldu kanka. Ne çok iyisi. Mükemmel oldu, daha ne olsun. Bu arada benim bir M dördüm falan yok. M dört alabilirim harbiden. Şimdi üç tane Hellfire görüyorum. Büyük ihtimalle bu Battle Scarred, Velvet, File Test falan diye gidiyordur. O yüzden bu otuzlu almak için şöyle bir şey yapacağım. Envanterimdeki şunu satıyorum abi. Geldim geri. Buna direkt şöyle bir all-in atacağım. Bakiye all-in atacağım tabi. Itemları satmadım. Let's go bakalım. Bunu da verirse daha fazla upgrade yapmam bu arada. Çünkü çok fazla vermiş olacak. Vallahi bunda vardı. Kanka şimdi vermesini istiyorum da istemiyorum arasındayım. Çünkü nedenini de söyleyeyim. Şunu ben bir yüz elliye falan basmak istiyordum ama şu durumda basar mıyım? Basmam kanka. Yani çok satılan bir eşya zaten bu. O yüzden bence gerek yok yani satmaya. Güzel de bir ticket denk getirmişiz. Bakayım şöyle bir. Şöyle gördüğünüz gibi işte şu ticket arasına bu item'ın geldiğini buradan görüyoruz ve ticket'ımız da üç dokuz kanka. İnanılmaz yüksek bir ticket. Diğer kaslarda çekebilsek şöyle ticket'ları manyak eşyalar gelecek ama ben de farmda denk geliyor amına koyayım. Saharda falan denk geliyor. Şunda denk geliyor. Bu da üç beş dolarlık bir kasa falan. Neyse. Yapacak bir şey yok. Gene güzel yani. Bence on beşten gayet tatlı bir balans yaptık. iki yüz dolardayız. Daha ne olsun kanka. İtemları çekmek için ticaret U R L'si. Buraya linkinizi girdikten sonrasında hangi eşyayı çekeceksen al butonuna tıklıyorsun. Tamam diyorsun. Mesela bu itemle ilgili bir hata verdi. Büyük ihtimalle ellerinde yok. Böyle olduğu durumlarda bekleyin arkadaşlar. Bir süre sonra tekrar deneyin. Markette olmayabiliyor aslında. Kendi ellerine gelmesine gerek yok. Market dediğimizde zaten en büyük aracı sitelerden bahsediyorum. Onun yerine şöyle bir M dört almayı deniyorum bakalım. Bunu da gelirse artık upgrade'i ben harbiden ne diyeyim kanka, upgrade paso veriyor diyeceğim yani. Ha, bu sefer vermedi. Hayret yani. Bir daha attım bakayım. Bunu aldık mı peki hocam? Bir daha yaktı. Gayet normal yani. üç kere falan verdi. iki kere yaktı. Bir daha denedik. Bunu vermezse farklı şeyler konuşurum ama. Ha, verdi. Okey. Peki bir daha withdraw edeyim bakayım. Oo, bunda da bir sıkıntı var. Arkadaşlar şu an büyük ihtimalle marketle ilgili bir sıkıntı var. Hiçbir eşyayı şu an ben withdrawlayamadım. Normalde aldım mı gelir ama büyük ihtimalle ya bakım gibi bir şey var. Site zaten bu aralar sürekli değişiyor. Anima şeyleri falan değişti. Paso biliyorsunuz, tasarım osu busu. Bunları ben sonra withdrawlamayı deneyeceğim. Bu videoyu burada salalım. Bence gayet kafi. yüz seksen yirmide balans. Gayet tatlı kanka. Takılmak istersen dediğim gibi artı butonundan promo kodu bölümüne X M iki kodunu yazıp kullanabilirsin. yüzde kırk bonusunu elde edebilirsin. Bu videoluk bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal ve bay bay.